O gece sette bağırışlar yankılandı. "Durun artık!" sesiyle bir sessizlik çöktü. Bir zamanlar Yeşilçam'ın en büyük isimlerinden birinin oğlu olan Kerem Alışık, kameraların önünde değil, manşetlerin ortasındaydı artık. 2021'de Bir Zamanlar Çukurova setinde yaşanan o kavga sadece bir anlık öfke değildi. 40 yıllık bir kariyerin sarsılış anıydı. Basın ertesi gün şöyle yazdı: "Efsanenin oğlu mahkemede." 64 yaşındaki Alışık, yıllarını verdiği mesleğinde ilk kez sanat değil, skandal kelimesiyle anılıyordu. Mahkemede söyledikleri sade ama ağırdı. "Ben setlerde öfke değil, sanat bırakırım." Fakat o gün tüm Türkiye aynı soruyu sordu. Kerem Alışık'a ne oldu? O gecenin yankısı sadece kulislerde değil, milyonların kalbinde iz bıraktı. Kimse bilmiyordu. Bu sessizlik bir efsanenin içindeki fırtınanın başlangıcıydı. Ama o gün milyonlar aynı soruyu sordu. Kerem Alışık'a ne oldu? Cevap bir ömrün içindeki en acı sahnede gizliydi. 2021 yazında Türkiye'nin en çok izlenen dizilerinden Bir Zamanlar Çukurova setinde yaşanan bir olay, Yeşilçam'ın efsane soyadını yeniden manşetlere taşıdı. 40 yıllık kariyeriyle disiplini, zarafeti ve ustalığıyla bilinen Kerem Alışık o gün öfkesine yenildi. Dakikalar içinde setteki gerginlik büyüdü, kameralar sustu, herkes dondu. Ertesi sabah gazeteler şöyle yazdı: "Efsanenin oğlu sette kavga etti." 64 yaşındaki Alışık, Yeşilçam'ın simgesi Sadri Alışık'ın tek oğluydu. Onun adı yıllarca sanat, tiyatro ve zarafetle anıldı. 90'lı yıllarda İstanbul'un en lüks semtlerinden Nişantaşı'nda yaşadı. Koleksiyonluk saatleri, klasik arabaları ve özel dikim smokinleriyle eski İstanbul beyefendisi olarak tanındı. Ancak tüm bu ihtişama rağmen mütevazıydı. Bir röportajında "Sahip olduklarımın içinde en değerlisi babamın adıdır." demişti. Ama 2021'de işler değişti. Mahkeme kayıtlarına göre Kerem Alışık, rol arkadaşı Murat Ünalmış'a hakaret ettiği gerekçesiyle 2240 Türk Lirası adli para cezası aldı. Bu rakam küçük görünse de itibar açısından milyonlar değerindeydi. Sosyal medya ikiye bölündü. Kimileri onu öfkesine yenilen bir efsane olarak savundu, kimileri ise saygısız bir oyuncu diye eleştirdi. Oysa perde arkasında daha derin bir hikaye vardı. Babasını 1995'te, annesi Çolpan İlhan'ı 2014'te kaybeden Kerem, o günden beri yalnız yaşıyordu. O kayıplar ruhunda sessiz bir boşluk bıraktı.
Yıllarca sahnede dimdik durdu ama kalbinin içi hep yorgundu. "Sahneye çıktığımda kalabalıklar alkışlar ama ben yalnızım" demişti bir defasında. Belki de o set günü bu sessiz acının dışa vurumuydu. Çünkü Kerem hiçbir zaman agresif biri olmadı. Onu tanıyanlar onu duygusal, içine kapanık bir sanatçı olarak bilir. Fakat yılların baskısı, kayıpların ağırlığı ve medyanın acımasızlığı sonunda bir patlama yarattı. 62 yaşında yeniden manşetlere çıktı. Ama bu kez bir ödülle değil, bir ceza kararıyla. O an herkes aynı şeyi düşündü. Bir efsane soyadını taşımak bazen bir lütuf değil, bir yük olabilir. Kerem Alışık'ın hikayesi, ışıkların arasında başlayan bir çocukluğun hikayesidir. 5 Haziran 1960'ta İstanbul'da dünyaya geldiğinde Yeşilçam'ın altın çağı yeni parlıyordu. Babası Sadri Alışık, milyonların gülümsemesini sağlayan turist Ömer'di. Annesi Çolpan İlhan sahnenin zarafetiydi. Oysa küçük Kerem evinde kahkahaların arasında değil, prova sesleri ve film setlerinin kokusuyla büyüdü. 5 yaşındayken ilk kez babasının setine gittiğinde kameralara sessizce bakmış ve "Bir gün ben de burada olacağım" demişti. Çocukluğu kolay değildi. Ünlü bir ailede doğmak ayrıcalıktan çok bir sınavdı. Saint Benoît Fransız Lisesi'nde okurken arkadaşları onu Turist Ömer'in oğlu diye çağırırdı. Bu lakap onu gururlandırsa da bir yandan da üzerdi. Genç yaşta futbola sığındı. Dikili Taş spor formasıyla sahaya çıktığında adını kendi emeğiyle duyurmak istiyordu. Ancak 18 yaşında geçirdiği sakatlık profesyonel futbol hayalini bitirdi. O an hayat rotasını değiştirdi. Sahaya değil, sahneye döndü. 20 yaşında tiyatroya adım attı. Annesinin yönlendirmesiyle ilk oyununda rol aldı, başarısı dikkat çekti. Eleştirmenler "Yeni bir Alışık doğuyor" dedi. Ancak Kerem hiçbir zaman babasının gölgesinde kalmak istemedi. "O Sadri Alışık'tı, ben onun oğluyum. Ama ben başka bir hikayeyim" diyordu. Bu söz onun sanat manifestosu oldu. Ailesinin lüks evi, büyük davetler, Yeşilçam'ın ışıltısı hepsi hayatının bir parçasıydı. Ama kalbinde hep bir boşluk vardı. Babası sık sık film setindeydi, annesi tiyatrodaydı. Kerem çoğu gece yalnız uyurdu. Yıllar sonra bir röportajda o günleri anlatırken, "Kalabalık bir evde yalnız bir çocuktum" dedi. O yalnızlık ileride onun sahne duruşuna, duygusuna, hatta öfkesine bile yansıyacaktı. Çünkü o alkışların içinden doğmuştu ama çocukluğundan beri sessizliğe alışmıştı.
Kerem Alışık, 1980'lerin sonunda tiyatrodan televizyona geçtiğinde henüz 25 yaşındaydı. İlk dizisi Fırtınalar'la dikkat çekti, ardından Çiçek Taksi ve Serseriye Aşıklar geldi. 90'lı yıllar onun için yalnızca Yeşilçam'ın mirasını taşımak değil, kendi adını inşa etme dönemiydi. Her rolünde farklı bir yüz gösterdi. Dramda hüzün, komedide zarafet, tiyatroda disiplin. 1997'de kurduğu Sadri Alışık Kültür Merkezi kısa sürede genç oyuncular için bir okul haline geldi. Onun elinden geçen birçok isim bugün televizyonun tanıdık yüzleri arasında. Binli yıllara gelindiğinde Kerem artık sadece bir oyuncu değil, bir marka olmuştu. Televizyonun altın döneminde Kara Sevda ve Ben Onu Çok Sevdim dizilerindeki performansıyla milyonlara ulaştı. Sesi, bakışı ve sahnedeki ağırlığıyla beyefendi imajını korudu. 2018'de ise kariyerinin en cesur adımını attı. Cem Yılmaz'ın gişe rekorları kıran filmi Arif ve 216'da babası Sadri Alışık'ın efsane karakteri Turist Ömer'i canlandırdı. Bu sahne Türkiye'yi ağlattı. Salonlarda sessizlik oldu. Ardından dakikalarca süren alkışlar yükseldi. İzleyiciler o anda iki kuşağı bir arada gördü. Bir zamanlar Turist Ömer olan baba, şimdi oğlunun bedeninde yeniden doğmuştu. Bu başarı beraberinde ödülleri getirdi. 2019'da Moonlife ödüllerinde yılın en iyi erkek dizi oyuncusu, aynı yıl Quality dergisi ödüllerinde en quality erkek oyuncu ve 2020'de Altın Kelebek Başarı Ödülü aldı. Ayrıca tiyatro sahnesinde Esaretin Bedeli, The Shawshank Redemption oyunundaki Red rolüyle yılın en iyi erkek oyuncusu seçildi. Ancak Kerem'in zaferleri kadar sessizliği de dikkat çekiyordu. Ödül törenlerinde hep sade, bazen düşünceli görünürdü. Bir keresinde sahnede şunu söylemişti: "Bazı alkışlar insanı büyütür, bazıları ise içini acıtır." O günlerde televizyon reytingleri tavan yapıyor, dizileri milyonlar izliyordu. Ama Kerem Alışık'ın yüzünde hep bir gölge vardı. O gölge ne ışıltılı ödüllerle ne de parıltılı davetlerle kaybolmadı. Çünkü onun için başarı bir hedef değil, daima bir borçtu. Babası Sadri Alışık'a, annesi Çolpan İlhan'a ve Yeşilçam'a olan o bitmeyen borç. Başarılarının ardından gelen sessizlik, Kerem Alışık'ın hayatında fırtınadan önceki dinginlikti. 2021 yılına gelindiğinde ekranlarda hala güçlüydü. Bir Zamanlar Çukurova dizisindeki Ali Rahmet Fekeli rolüyle milyonların kalbine dokunuyordu.
Reytingler rekor kırıyor, dizi 30'dan fazla ülkeye satılıyordu. Ancak perde arkasında biriken stres, yorgunluk ve baskı onu yavaşça tüketiyordu. 40 yıl boyunca her sahnede profesyonelliğiyle bilinen bir adamın bir anda kontrolünü kaybetmesi kimseye mantıklı gelmedi. Ama o gün sette bir şeyler koptu. Olayın ardından 2240 Türk lirasılık para cezası sadece hukuki bir detaydı. Gerçek darbe itibardaydı. Magazin sayfaları günlerce "Kerem Alışık kavga etti, efsanenin oğlu öfkesine yenildi" manşetleri attı. Sosyal medyada yüz binlerce yorum yapıldı. Herkes konuşuyordu ama kimse dinlemiyordu. Oysa Kerem o gün mahkeme salonunda şu cümleyi söyledi: "Bazen insan içinde biriken sessizliği susturmak ister." Bu olay onun kırılma noktasıydı. Uzun yıllar boyunca babasının mirasıyla, annesinin zarafetiyle anılmıştı. Ama bu kez soyadı bir yük haline gelmişti. 64 yaşındaki sanatçı bir anda ülkenin en çok tartışılan ismine dönüştü. Oysa o sırada kazandığı servet, ödüller, arabalar, sahneler anlamını yitirmişti. Nişantaşı'ndaki evi artık bir sığınaktı. Duvarlarda babasının fotoğrafları, masasında annesinin takıları duruyordu. O lüks hayat sessiz bir müzeye dönüşmüştü. Yakın dostlarından biri o dönemi şöyle anlatmıştı: "Kerem'in etrafında kalabalık vardı ama o kimseyle konuşmuyordu. Kafasını eğip bir sigara yakar, sonra sadece susardı. Bu sessizlik onun içindeki fırtınanın habercisiydi. Çünkü Kerem Alışık hiçbir zaman sıradan bir oyuncu olmadı. O, duygularını gizleyemeyen bir sanatçıydı. Skandal bitti, dava kapandı ama kalplerdeki yara kaldı. O artık yalnız bir adamdı. Alkışların sesi kesilmiş, geriye sadece yankısı kalmıştı. Ve herkes aynı soruyu tekrar sormaya başladı. Bir efsanenin oğlu kendi hikayesinde nasıl kayboldu? Mahkeme süreci sona erdiğinde Kerem Alışık kameraların önünden sessizce uzaklaştı. O artık ne kırmızı halılarda görünüyordu ne de davetlerde. 64 yaşındaki sanatçı kendini tamamen tiyatroya adadı. İstanbul'un kalbinde annesinin adını taşıyan Çolpan İlhan ve Sadri Alışık Tiyatrosu onun sığınağı oldu. Her gün aynı saatte sahneye gider, provalarda genç oyunculara nefes oluyordu. Onlar onu bir efsane olarak görse de o hep aynı cümleyi söylerdi: "Ben artık sahnede değil, hayatta rol yapmayı öğreniyorum."
2018'de sahnelediği Esaretin Bedeli The Shawshank Redemption oyununda Red rolüyle seyirci karşısına çıktı. Bu, onun kariyerinde ikinci bir doğuş gibiydi. Seyirciler ayakta alkışladı, eleştirmenler "Kerem Alışık yeniden doğdu" manşetleri attı. Oyun o kadar başarılıydı ki birkaç ay içinde tüm biletler tükendi. Ardından Yeni Tiyatro Dergisi Emek ve Başarı Ödülleri'nde yılın en iyi erkek oyuncusu seçildi. Ama bu başarılar bile içindeki boşluğu dolduramıyordu. Sahne ışıkları sönünce yine sessizlik kalıyordu. O yıllarda medyaya çok az konuştu. Bir defasında "Sahneye çıkınca insanlar beni alkışlıyor ama eve dönünce sessizliğimle baş başa kalıyorum" demişti. O söz hem itiraf hem de yaraydı. Gazeteler "Kerem Alışık yalnızlığı seçti" başlıkları attı. Oysa o yalnızlığı seçmemişti. Sadece kalabalıkların içinde kendini bulamıyordu. Artık günlerini şiir yazarak, babasının eski filmlerini izleyerek geçiriyordu. Nişantaşı'ndaki evinin bir köşesinde annesinin eski mücevher kutusu hala duruyordu. Bir zamanlar ışıl ışıl olan o ev şimdi bir anı müzesi gibiydi. Ama bu sessizlikte huzur da vardı. Çünkü Kerem Alışık artık şunu anlamıştı. Şöhret geçer, skandallar unutulur. Ama sanat geriye kalan tek sonsuzluktur. Bugün 64 yaşındaki Kerem Alışık gözlerden uzak, sade ama anlamlı bir yaşam sürüyor. Bir zamanlar kameraların, flaşların, ödül törenlerinin merkezindeydi. Şimdi ise her sabah aynı saatte kalkıyor, Nişantaşı'ndaki evinin küçük balkonunda kahvesini içip eski Yeşilçam afişlerine bakıyor. Duvarlarda babası Sadri Alışık'ın gülümseyen fotoğrafı, masasında annesi Çolpan İlhan'ın siyah beyaz portresi duruyor. Onlar artık yok ama Kerem her sahneye çıktığında onların nefesini yanında hissediyor. Yıllar geçti ama insanlar hala onu efsanenin oğlu diye tanıyor. Oysa o bu etiketi sessizce taşıyor, ne övünüyor ne de kaçıyor. Bir röportajında şöyle demişti: "Ben efsane olmak istemem. Sadece o efsaneleri unutturmamaya çalışırım." Bu cümle onun tüm hayatının özeti gibiydi. Artık gösterişli arabalar, kalabalık setler, alkışlar yok. Yerini tiyatroda genç oyuncuların gülüşleri ve sahnenin eski tozu aldı. Kimi zaman öğrencilerine babasının eski repliklerini okur, kimi zaman annesinin şiirlerinden alıntılar yapar. O anlarda salondaki herkes sessizleşir. Sanki geçmişle bugün aynı anda nefes alır. Onun hikayesi bir şöhretin değil, bir mirasın hikayesidir.
Kaybettiği çok şey oldu. Ailesi, dostları, güveni. Ama asla sanatı kaybetmedi. Çünkü Kerem Alışık artık biliyor ki zaman her şeyi alabilir. Ama bir sanatçının kalbinde kalan sahne ışığı asla sönmez. Ve belki de bu yüzden her akşam perde kapanırken sadece bir dua eder. Babamın gülüşü, annemin zarafeti ve benim sessizliğim. İşte bu benim Yeşilçam'ım. Bu dakikaya kadar bizimle olduğunuz için sonsuz teşekkür ederiz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmanız her gün daha iyisini yapmak için bize büyük bir motivasyon olacaktır. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.